Hoş geldiniz. Yani ilk bu kanaldaki videoma. Bölüm 3, bölüm 2 var burada. Bu peynir kaçışı oyunu biliyorsunuzdur. Belki Roblox'ta oynadınız mı? Ben çok oynadım. Evet, gerçi çok kişi oynayamıyor da. Neden? Çünkü Roblox yasaklı ya. Roblox açılır belki. Burada peynir bularak çıkış kapısını açıp açmaya çalışıyoruz. Bölüm 2, bölüm 3 var. Bölüm 3 de final oluyor galiba. Evet, final oluyor doğru. Daha gelmeyecek. Burada 9 tane peynir bulacağız. Kolay mı diyorsunuz ama zor. Kolay değil. Bazı gizli yerlerde de var. Mesela orada şey var. İlk olarak buradan açalım kapımızı. Evet. Burada bölüm 2 için bu videoya 300 yok 300 diyorum, abartıyorum ya. Neydi? Şifresini hatırlamıyorum. 3842. What the? İlk defa oldu bu bana. Bu oyun bayağı zordu. Yani öyle bir kolay değildi. İkinci bölümü daha zor. Üçüncü bölümü daha daha zor. Zorlaşıyor gittikçe. Şu an medium. Orta zorlukta. Şimdi burayı açmak için peyniri alıyorduk. Yok. Ya hayır ya. Kendimi öldüreceğim. Bir daha gideceğiz oraya. Kaç Robux lan? Bir fare o. 299 Robux. 300 Robux verilir mi bir oyuncuya? 100 ya da 150 Robux gider. Ananı. Kaç kaç kaç. Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Burada şeyimiz vardı. Odunumuz. Açamadı. Nereden gideceğimi unuttum. O kadar korkuttu ki beni. Tamam.
Oyunun zorluğu işte bu. Tam olarak. Oyun zor, evet. Peyniri almak için şunu koyayım da. Ha, bu buraya koymuyorduk, doğru. Şimdi buraya geldik, bir daha geliyoruz. Hayır. Kaçırdık, tamam, internetim gitti. Hı, tamam, okey. Bir daha gireceğiz. İnternetim çok az ama hala işe yarıyor. Yine oyundan atmaz inşallah. Oyundan atsa bile devamı gelecek. O da bir yarın gelebilir. 3 gün diyecektim ama yarın gelsin. Aa! Burada ben burayı yapamıyorum. Ben ne buldum? Siz olsanız yapardınız bence. Ben izleyeyim biraz. Ya kafayı yiyeceğim ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Yes, sonunda. Bir de bura varmış. Adası. Bir dakika lan, ben burada mı düşmüştüm? Ya hatırlamıyorum. Ya buranın rastgele bir yere götürüyorsun. Getirdiği yere bak. Peynirimiz çoğaldı. Bir peynir de şeyde vardı da. Ölürsen çok kötü olur. Fake fake fake. Hayır. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. Çok kötü ya. Allah'ım yarabbim. Kurtulalım bir şu oyundan ya. Beklesin. Ya beni niye bırakmıyor bu mal canavar? Gel buraya. Anca gelir. Gelir bence. Geliyor mu?
Şuradan bakalım. Burada bir şey yok. Bakmaya gerek yok. Nereye koyacaktık ya? Burada bir de peynir vardı. Bunu bir yerde gizli bir yer vardı. Buraya koyuyorduk. Ama orayı da unuttum bak. Bir daha bakalım oraya biz. Bunu bir yere koyuyorduk ama. Buradan blok alalım. Hop. Don. Don. Evet burası. Yine farklı bir yere attı. Şimdi burası nereye atıyordu? Heh. Hatırladım. Yükseliyor internet. Buradan geliyoruz. Buraya atıyoruz. Buradan peynirimizi alıyoruz. Evet, burayı açtık. Ya diyorsun ki bu videoyu neden çekiyorsun yani diyebilirsiniz. Oynadım, bitirdim, neden çekiyorsun? Öğrenmenizi istiyorum. Sorun mu o? Abi diye tıklayacağım işte. Ben de sana yardımcı olayım. Hayır, buranın saniyesi vardı. Ağladım. Buradan. Çep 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 çep. Ne kadar zormuş. Aa. Ayağım çok acıyor. Açtım. Yuppi. Şimdi bunun gideceği yer belli. Aynı dördüncü bölümde de aynısı var. Ay 4 diyorum, 3. 2'de de var. 3'ü oynamadım daha hatta.
Aç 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 aç. Lütfen ya, lütfen lütfen. Lan tıklıyorum da. Hadi açıl artık, açıl. Ya şimdi mi kapanıyorsun? Ya ben böyle oyun oynamam ya. Gel gel. Dibimizde kanka. Buraya gelemez. Osuruk gelir buraya. <clears throat> Oo, Babalaşko. Gel bakayım Babalaşko. Baba Piro fare. Roblox açıkken bu oyun vardı. Bir. Ya yanlış yoldan geldim, görüyor musun?
Evde.
Koş koş koş, burası olacak. Yes yes. Ya nereydi orası? Heh. Bura değil mi lan? Ben gidene kadar burası çoktan kapanmış. Arkadaşlar lütfen bana kızmayın. Sorry. Bir kızım var bana. Kızıyorsunuz değil mi? Pines Patur. Tamam, öğrendik yerini artık. Hemen dur. Şöyle. Basmışım çoktan da. Senin ama ya. Senin zamanın bitti. Sorry, ben şuraya yapıp geleyim ya. Sizi çok yordum. Ya da belki bu video bitebilir. Bakayım.
Bekleyin. Kapatılmıyor. Tam bu sefer sizin için yapacağım. Söz. Hadi yapacağım. Ya da söz vermeyeyim. Belki yapamam. Söz vermiyorum ama yapacağım. Söz vermiyorum. Burası açınca işte burası çok sıkıntı da. Koş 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 koş. Ya sorry. Sorry. Aa, ama yuh ya. Biri geldi. Yani bunu bu kadar zamandır yapmadım. Kaç kere açamadım orayı. Şimdi açacağım, açacağım. Kendimi resetleyeceğim. Hani kapıya yakın ya. Ben gideceğim, gideceğim, gideceğim. Buradan çık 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 çık. Evet, buraya geldim arkadaşlar. Buna basıyorum. Sonra kendimi resetliyorum. Resetledikten sonra geri geliyorum. Hadi çabuk. Hala basıyormuş. Ya bu nasıl bir şey ya? Fare yüzünden yapamıyorum. Kapandı ora. Fare git bir git, sal beni fare. Hala peşimden geliyor. Git fare ya. Zaten video çeken de kabahat.
Bak senin için video çekiyorum. Peynir izlersin YouTube'dan. Kendimi resetle hemen. Reset, reset, reset. Çabuk ol. Daha kısaltmasını buldum. Koş, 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 koş. Hadi yapacağız artık. Yeter bıktım, yeter azdık, bezdim, bezdim, bıktım ya. Heh, sonunda. Şimdi iki tane peynirimiz kaldı. Hepsinin yerini biliyorum. Sen o bu peynir hala peşimi bırakmadı ya. Bezdim artık. Hep Mina ayı gizli bir kapı. Niye? Aşağı düştük. Ya ben böyle. Ya senin. Peynir. Peynir buldum ama alamadım. Şimdi buradan geldim böyle. Hop. Buraya gidelim. Peynir aldık, sıkıntı yok. Bir tane kaldı, o da nerede? Onun nerede olduğunu biliyorum da. Peynir mahmutu ben. Peynir mahmutu. Galiba almış olabilirim. Evet almışım onu. Burası değildi. Burada olacaktı. Are you gonna hurt me? Evet burada. Bu da son. Dur bakayım. Bu son diyor. Oyunu tamamladım. Okey.
Okey. Kaçabilirim. Yuppi. Evet, kaçıyorum şimdi. Kaçıyorum derken. What the hell? Şaka. Bu diyor ki deneyimlerden kapatıldı yani. Öylesine kapatıldı. Oyunu bitirmenin ödülü işte bu. Oyundan çık diyor. Evet arkadaşlar. Hesabımın ismini de söylüyorum. Evet, YouTuber YTB, hatta şuradan bakın. Şurada yazıyor arkadaşlar. Evet, burada görüşürüz. Bay bay.